Bu sistemimizde paralel bağlı silindir yapacağız. İlk öncelikle yeni dosya açıyoruz. Bizden tank koymamızı istemiş. Tankı en alta yerleştiriyoruz. Daha sonra burada bir filtremiz var. Onu yerleştiriyoruz. Buradan döndür diyerek doksan derece döndürüyoruz. Sonrasında sabit debi istemiş. Bunu da e, yüz seksen derece döndürüyoruz. Buraya koyuyoruz. Sabit debili pompamız burada. Daha sonrasında ise bizden basınç dengesi istemiş. Onu bu, buna en uygun olanı seçiyoruz. üç tane girişi var. Yani şunu alıyoruz. Şöyle. Daha sonra bunu iz düşümü yatay diyelim. Hı. Aynı şekilde ortaya çıkıyor. Burada bir valfimiz var. dörde üçlük bir valf. Ona benzer olan şu benziyor. Bunu yerleştiriyoruz. Daha sonra bunu döndür diyoruz. doksan derece, yüz seksen derece döndürelim. Şuradan şuna ok yapalım. Şöyle. Daha sonra bunu buna en uygun, yandaki çizime en uygun hale getiriyoruz özelliklerden. Bizde kol kuvveti istememiş, o yüzden seçmiyoruz. Bir tane hidrolik elektriksel kol var. Onun yanında da bir tane yay var.
Aynı, e, aynı şey diğer tarafta da var. Onu da aynısını yapıyoruz. Daha sonra giriş ve çıkışa bakıyoruz. Aynı mı diye. Giriş ve çıkışımız aynı. Diğer yönler de aynı olduğu için evet diyoruz ve kapatıyoruz. Buradan bunu birleştiriyoruz. Buradaki yönler çok bir önemi yok diye biliyorum. Şunu uzatalım. Buraya bir tane e, bizden tank istemiş. O tankımızı yerleştirelim. Şöyle şuradan. Daha sonra buradan buraya bir kablo. Bu kabloyu özel sağ klikten özelliklere kumanda hattı yapıyoruz. Şunu şöyle, şurada şuradan. Ee, burada şuradan da bir tane daha tank istediği için oraya bir tane tank yerleştiriyoruz. Bu Y tarafını e, hiçbir çıkmadığı için burayı kapatıyorum özelliklerden. Kör tapa yapıyorum. Daha sonra bize çift etkili silindir istemiş burada. İki tane. İkisini de böyle yerleştiriyorum. Bunu iz düşümünü dikeylersek. Daha sonra bunları birbirine bağlıyorum. Ve buradan çıkan kabloları da birini buraya, diğerini de buraya gelecek şekilde bağlıyorum. Daha sonra hiç e, eksik bir şey var mı diye kontrol ediyorum. Şu anlık yok. Sistemi çalıştırıyorum. Ve sistemimiz şu anda çalışıyor. Paralel bağlı silindir sistemimiz. Gördüğünüz gibi.